Herkes tamam mı? Buyurun.
Güllü, sahnelerin sevilen ismi, arabeskle fantezi müziğin güçlü kadın seslerinden biriydi. Genç yaşta şöhretle tanışmış, yıllar boyunca inişli çıkışlı bir hayat yaşamış ama her zaman kendi sesiyle, kendi üslubuyla dinleyicilerin kalbinde yer edinmişti. 26 Eylül gecesi Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinde balkonda oturuyordu. Yanında kızı ve kızının bir arkadaşı da vardı. Gece sakindi. Sahil kasabasının havası, uzaklardan gelen deniz sesi ve evin huzuru içinde geçiyordu. Güllü belki de o anlarda hayatının, sahnelerin, yaşadığı acıların ve sevinçlerin içinden geçiyor, kendine sessiz sorular soruyordu. Ama hayat bazen hiç beklenmedik bir anda kesilir. Bir anlık denge kaybı mı, balkonun yapısındaki bir sorun mu, yoksa bambaşka bir sebep mi bilinmez. O anda Güllü evinin balkonundan aşağı düştü. Düşüş bir ömrün sonuna işaret ediyordu. Komşuların ve çevrede bulunanların şaşkın bakışları arasında ambulans çağrıldı. Sağlık ekipleri hızla geldi. Kalp masajı yapıldı, hayata döndürmek için çabalandı. Ama bütün uğraşlara rağmen sonuç değişmedi. Güllü artık hayatta değildi. Haber kısa sürede yayıldı. Sosyal medyada intihar ettiği iddiaları dolaşmaya başladı. Ancak bu iddialar ailesini ve sevenlerini daha da yaraladı. Oğlu hemen açıklama yaptı. Sosyal medyada yayılan intihar haberleri kesinlikle doğru değil. Annemi bu gece yaşanan elim bir kaza sonucu kaybettik. Böylece geriye tek gerçek kaldı. Güllü bir kaza sonucu hayata veda etmişti. Onu sevenler için bu haber bir şoktu. Çünkü Güllü her zaman güçlü duruşu, sahnedeki enerjisi ve hayata karşı verdiği mücadeleyle tanınmıştı. Yıllar boyunca hem özel hayatında hem de sanat dünyasında zorluklar yaşamıştı. Ama sahneye çıktığında bütün acılarını unutturur, şarkılarıyla herkese güç verirdi.
Artık sahneler sessizdi. Onun sesi kayıtlarda, anılarda, insanların kalbinde kaldı. Güllü'nün hikayesi bir sanatçının zirvelerden balkona uzanan, oradan da sessizliğe düşen öyküsü olarak tarihe geçti. Ve o gece Çınarcık'ın karanlığında bir yıldız kaydı. Ama sevenlerinin yüreğinde ışığı hala yanıyor.